Ay niye? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ayhan A dan Z'ye bir günümüzü yönetiyor. İlk aktivitemiz A olduğu için arkadaşımızla uyumak yaptık ve B'ye geçelim.
Sıkıştım burada.
Arkadaşlar sıradaki aktivitemiz yüz yıkama. Ama yüzü neyle yıkayacağız?
Bak.
Tabii ki de balonla.
Bu balonla.
Hem de uçan balon, balon, balon. Hadi yaklaşın. Gelin, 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 gelin.
Öncelikle ıslatacağız. Yeterli. Yüzüme sür.
Aa. Ay, bu çok kötü bir deneyim oluyor.
Sıra bende. Çok iğrenç olacak. Şöyle. Tamam yeter. İğrenç.
Arkadaşlar yemek e, yemekten önce evet. Yemekten önce birazcık televizyon izleyeceğiz biz. Televizyon ama izleyemiyoruz çünkü harfimiz C. Ve C'de hangi televizyon? C N N Türk. Evet. İşte C N N Türk izleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Yeşil Doğa mı? Arkadaşlar sırada kahvemiz Ç ve kahvaltı yapacağız.
Ama nasıl?
Ayhan, Ayhan bize hangi kahvaltıyı veriyorsun?
Ç ile.
Hı hı.
Çürümüş kahvaltı.
Bir yeme hakkımız, bir de yememe hakkımız var. Yemezsek bir şey yemiyoruz arkadaşlar. Hadi çürümüş kahvaltı ne var ki onda?
Hmm. Çürümüş domates, çürümüş biber.
Hiçbirini yemeyeceğim. Aç kalacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz susadık ve su içeceğiz. Su içip hemen geliyoruz.
Dur bakalım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Suyunuzu da ben vereceğim.
Ha, değil. Hangi suyu bulmamızı bekliyorsun Ayhan?
Tabii ki de damla damla. Şöyle.
Damla damla mı içeceğiz?
Evet, damla damla içeceksiniz.
Damla su. Ha. <clears throat> Arkadaşlar evde çok sıkıldık biz. Dışarı gideceğiz ve harfimiz E. Orada karar veririz artık.
Bir dakika.
Ne?
Durun durun.
Ne?
Evde olduğumuza göre evde kalmak.
Dışarıda mı çıkamayacağız?
Evet.
Arkadaşlar harfimiz F ve F.
Biz ne yapacağız?
Ne yapacağımızı düşünüyoruz. Ayhan ne yapalım?
YouTube kanalımız için fikir üreteceğiz.
Fikir, evet.
Çok iyi fikir düşünelim.
Yeni arkadaşlar yeni sayıda Karton Cat bölümümüzün birinci bölümü geliyor. Evet, bu bir fikir.
Bu, bu fikirde ne, sizin nasıl, sizin ne yapmanız gerekiyor? Videoyu beğenmeniz, abone olmanız gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi sessiz olmalıyız. Çünkü G harfine geldik ve Ayhan Gülbeyaz'a şaka fikrini ortaya çıkardı. Şimdi yapacağımız şakayı düşüneceğim. Düşünüyorum, balon şakası yapacağız arkadaşlar.
Ayhan! Ya. <laughs> Arkadaşlar onlara ceza verdim. Peki neden? Tabii ki de ceza verdim. Çünkü onlar bana şey yaptı. Korkuttu beni burada. Ben de onlara hasta olma şaka e, cezası verdim. Onlar hasta gibi sürekli yatacaklar. Ben de burada keyfim bakacağım. Oh be. Neredesiniz? Sesiniz çıkmıyor. <laughs> Hasta numarası yapıyorlar. Of, bu çok. Heh işte. Sesiniz çıksın biraz. <laughs> Heh, hasta ol.
Kahveleri de iyice yapayım.
<laughs> Kötü yaptınız. Biraz da iyi hasta olun.
Ciğerim çıkacak.
Harikaydı. I harfiyle bize ne vereceksin?
Size ıslık çalmayı öğrenmenizi istiyorum.
Ah, olamaz.
Islık. Ben ıslık çalmayı birazcık biliyorum. Hadi sus, söyleyeceğim.
Aygün birazcık sessiz olur musun?
Arkadaşlar şarkı söylemek istiyoruz fakat
Ama Ayhan
hangi şarkı söylememizi istiyor?
İyi de olduğumuz için İzmir'in dağlarını.
Ha, bir, iki, üç.
iki, üç.
İzmir'in dağlarında
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak zafer taşa.
adın yazılacak mücevher taşa. Arkadaşlar şimdi J harfimizde hiçbir şey bulamadığımız için Joker oyununu oynamaya karar verdik. Şimdi şunun içine Joker'imizi koyduk. Görüyorsunuz şunu da şimdi
Hangisiydi bakmadım ben. Sana bak, sana hiç baktın mı?
Hangisi? Bir mi? İki mi? Üç mü?
Hmm, bir diyorum.
Ya! Oldu arkadaşlar. Bir kere daha oynayacağız.
Bu sefer ben çevirebilir miyim?
Olur. Hızlı değil o kadar. Joker uçtu.
Özür dilerim.
Ben birazcık daha yavaş yapıyorum.
Bir heyecan.
Hadi arkadaşlar takip edin. Hop, pardon. Allah, bu konserve ol <laughs> bu konserve olmamalıydı. Buldunuz mu? Bir mi? İki mi? Üç mü?
Bir mi? İki mi? Üç mü?
Hmm, şunu seçiyorum.
Ayhan?
Ya! Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar K harfi olarak kedi sevmeye karar verdim. Şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Kedisi de amma şirin değil mi?
Arkadaşlar bunun hatırına bir like atar mısınız?
Lütfen. Çok şirin değil mi?
Öne bağırma.
Arkadaşlar du- duyuyor musunuz mırlama sesini? Ve horozun sesini.
Arkadaşlar L'ye de sizden like isteyeceğiz.
Çok.
Like atmayı
unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ayhan M ile ne yapacağız? M.
M harfi.
Evet, ne yapacağız?
Tabii ki de Minder Savaşı.
Ciddi misin?
O zaman bırak da yapalım. Öldür öldür. Yeter.
Evet tamam, bu kadar yeter.
N harfi olarak da sürekli her şeye naber diyeceğiz. Naber?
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 Naber? Naber la?
Naber la?
O olarak ne yapacağız Ayhan? O.
Tabii ki de oyun oynayacaksınız.
Ha, oyun güzelmiş.
Ne oynayacağız?
Tabii ki de taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
İki sıfır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Arkadaşlar e, öğlen yemeğine gidiyoruz biz. Birazdan geleceğiz. Arkadaşlar e, P harfinde de prenses olacağız.
Merhaba prenseslerimiz.
Teşekkür ederiz.
Hadi villaya gidelim. Çok sıkıldım. Prensesiz ya. R olarak ne yapacağız?
Tabii ki de roman oynayacaksınız.
Ben roman oynayayım.
Hoş.
Halay çek.
Bir, iki, üç.
Aydın gel. Ah ben roman oynamam.
Hmm, oynayacak.
Ben de oyun.
Beş dakika sonra Aylin ve Gülbeyaz. Arkadaşlar.
S ile ne yapacağız?
Evet.
Tabii ki de sabırlı duracaksınız.
Çok sabırlıyım ben.
Sabırlı mı? Sabırlı duramam ki.
Durursun. Bekleyeceksiniz böyle.
Kaç, kaç saat oldu hala böyle mi kalacağız?
Evet.
Ay, daha yarım saat olmuştur. Beş saat. Ö- akşam oldu galiba.
Ee, daha iki saniye geçebilir.
Hı? Arkadaşlar Ş harfiyle evet şarkı söyleyecektik. Hangi şarkıları söyleyeceğiz?
Hmm. Aranızda kararlaştırın ve
Taş kağıt makasla ilk kim şarkı söyleyecek?
Hayır. Boş ver. Hangi hangi şarkı söyleyelim? İkimiz.
Çünkü dondurmacı.
Ne? Hayır. Şarkı şarkı.
Hmm.
Bir, iki, ballı ballı viski.
Bak. Üç. Ballı ballı, viski yengeniz heyecanlı. Düştü akşam el var mı?
Karşı ev var mı? Düşün yavrucağım.
Düştü yalçan varsa küstüm, eskiden ağlardım.
Küstüm eskiden.
Güldüm şimdi sakallandım. Büyüdüm.
T harfi olarak yine televizyon izleyeceğiz. Uçan balon oynayacağız U harfi
bir dakika.
Vallahi.
için. Arkadaşlar uçan balon uçuracağız U harfi için. Sizin hiç like atmayacağınızı düşündüğümüz için ümidimiz kesildi. Sizin için gördüğümüz ilk valiyle konuşacağız. İşte bir vali. Selam vali. <laughs> Selam vali be.
Bu çorap iğrenç kokuyor.
Birbirimize yardım edeceğiz. Y harfi olarak Y.
Balonum gidiyor. Tutacağım.
Ah, ben yardım ederim. Yardım.
Sağ.
Ben yardım ederim. Teşekkür ederim.
Eycik bak balonunu getirdim. Gülbeyaz yardım ettiği için daha çabuk getirdim. Ha bakın.
Son olarak da uyuyacağız. Z, Z, Z diye anladınız mı? Hani kafalarında Z çıkıyor ya. Ha işte hadi bakalım.
Hanım.